Hayal kurmayı ne zaman bıraktık? Bir yerden bir yere gitmenin tek yolu uçaklar, arabalar, trenler mi sandık? Ya gerçek sandığımız şey bize gösterilen bir illüzyonsa? Bugün bilim ve kurgunun kesiştiği o ince çizgideyiz. Işınlanma, ulaşılmaz bir ütopya mı? Yoksa çoktan gerçekleşmiş ama bizden saklanan bir teknoloji mi? Gözlerinizi açın. Çünkü birazdan gördüğünüz hiçbir şey sandığınız kadar basit olmayacak. Bilimsel anlamda ışınlanma, bir nesnenin veya canlının fiziksel olarak bir yerden başka bir yere anında taşınmasıdır. Ancak günümüzdeki çalışmalar bunun biraz daha farklı bir versiyonunu gösteriyor. Kuantum ışınlanma. 1990'lardan itibaren yapılan deneylerde fotonlar, yani ışık parçacıkları, birbirinden kilometrelerce uzak noktalarda senkronize hale getirildi. Bu nasıl mümkün oldu? Cevap, kuantum dolanıklığı. İki parçacık öyle bir bağ kuruyor ki, aralarındaki mesafe ne olursa olsun biri etkilendiğinde diğeri de anında etkileniyor. Bugüne kadar fotonlar, atomlar ve hatta küçük moleküller başarıyla ışınlandı. Ama canlı organizmalarda bu henüz mümkün değil. Ya da bize öyle mi söylüyorlar? Çünkü eğer ışınlanma bir bilginin aktarılmasıysa ve bu bilgi bir insanın tüm fiziksel ve zihinsel yapısını içeriyorsa, o zaman bu aktarılan şey hala biz mi oluruz? Yoksa sadece bir kopyamız mı? 28 Ekim 1943 ABD donanmasının gizli bir projesi başlatılır. Proje Rainbow. Amaç, bir savaş gemisini radar görünürlüğünden çıkarmak. Ancak deney kontrolden çıkar. Tanıklara göre USS Eldridge isimli gemi, Philadelphia limanında bir anda kaybolur ve birkaç dakika içinde Norfolk'ta 600 kilometre ötede tekrar ortaya çıkar. Ardından yeniden Philadelphia'ya döner. Fakat mürettebat artık aynı değildir. Bazıları duvarların içinde sıkışmıştır. Bazıları tamamen ortadan kaybolmuş, bazıları ise ömür boyu zihinsel travmayla yaşamıştır. ABD hükümeti olayı tamamen reddetti. Ancak olaydan yıllar sonra gelen itiraflar, bu deneyin bir kuantum sıçrama içerdiğini ve zaman-mekan dokusunun bozulduğunu gösteriyor. Komplo teorisyenlerine göre Philadelphia deneyi ışınlanma deneylerinin başlangıcıydı. Ve belki de başarısız olmasaydı bugün dünya bambaşka bir yer olacaktı.
Nikola Tesla, zamanının ötesinde bir deha. Ölümünden sonra tüm belgelerine FBI tarafından el konuldu. Peki ama neden? Tesla'nın zaman frekansları ve madde ayrıştırma üzerine notlarında ışınlanmaya dair ipuçları vardı. Aynı dönem Nazi Almanyası, Die Glocke adlı gizli bir projeyle zaman ve yer eğrilmesi üzerine çalışıyordu. Bu çan şeklindeki cihazın içindeki bilim insanları maddenin yoğunluğunun değiştiğini, hayvan deneylerinde ani kaybolmalar yaşandığını rapor ediyordu. Savaş sonrası ABD, Nazi bilim insanlarını Paperclip operasyonu ile ülkeye getirip çalışmalarını sürdürdü. Ve ışınlanma belki de orada, perde arkasında sessizce gelişmeye devam etti. Bugün kimse Tesla'nın gerçek çalışmalarına ulaşamıyor. Belki de ışınlanma çoktan icat edilmiş bir teknolojiydi. Ama kontrolsüz güç kaos demektir. Ve belki de bu yüzden halktan gizlendi. Çin, 2017'de bir parçacığın bilgilerini uyduya ışınlamayı başardı. ABD, askeri belgelerde kuantum haberleşmeye milyarlarca dolar aktarıyor. İsrail ve Rusya'nın sessiz ama kararlı ilerleyişi de cabası. Tüm bu ülkeler aynı şeyi biliyor olabilir. Kuantum bilgi ışınlaması sadece iletişim için değil, belki de fiziksel taşınma için bir anahtardır. Ancak bu teknolojinin sivil alanda hiç kullanılmaması tesadüf mü? Peki ışınlanma teknolojisi bugün sadece seçkinlerin, hükümetlerin veya özel şirketlerin elindeyse? Peki bir gün gözümüzün önünde biri bir anda yok olursa o zaman ne yaparız?